Halep Yemekleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dondurma tarifini vereceğiz. O zaman geçelim. bir litre sütü koyuyoruz. Kaynayana kadar bekletiyoruz. Kaynadıktan sonra bir su bardağı şekeri ekliyoruz. Karıştırıyoruz. iki paket salep ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. iki yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Bitter çikolatadan üç dilim koyuyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. Eridikten sonra biraz bekletiyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabına koyuyoruz. Dondurucuya koyduk ve dondurucudan sonra bu şekle geldi. Donduktan sonra vuruyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar biraz erimiş hale geldi. Ve gördüğünüz üzere dondurmamız hazır. Üstüne Antep fıstığı ekliyoruz. Afiyet olsun.